Yeterli geldi.
Daha iyi tamam.
Niye gayet? Ona bir şey de çaksana zor.
Ben kalsın.
Gayı da.
Hı.
Niye gayı?
Mesela İdlib'den gelsin yani.
Ha. Esas mesleğim kendircilik, baba mesleği. Baba mesleğini devam ettiriyorum. Şu anda 1954 doğumlu, 68 yaşındayım.
Soğutan yani mesela bir farklı.
Şu anda bu mağarada daha önceden 27 yer vardı bu mağarada. Hepsi çalışırdı. Belki 100 kişi falan vardı. Çoluk çocuk, büyük küçük ustalar. Bunlar çalışırdı. Bunlardan sonra zaten herkes mesleği bırakınca şu anda mağarada 5 tezgah, 6 tezgah falan kaldı. Halen devam ettiriyoruz. Bu meslek baba mesleğidir. Evet.
Ben ek iç. Senin gibi benimki de.
He.
Haşim bana.
Benim ek işim var. Ben çocukluktan beri, 6 yaşından beri bisiklete binerim. Hala bineyim. Yaşım 68, 68'den beri hiç bisikletten inmedim. Sürekli sürerim. Yani çocuklar arabaya bin baba falan derler. Arabaları var hep kendilerine ayrı ayrı. Baba arabaya bin, bisiklete binme derler. Yine binerim yani. 6 yaşından beri sürekli hiç inmem bisikletten.
Usta mayın gelirken alsın gelsin mi? Hangi?
Bisiklete binmesem veya evde otursam hemen çökerim. Evet.
Sen kellen usta mıydı? Keller usta. 2 lira paranı kesintili ara geçmeyecek. Bu masraf yapılmayacak. Belediye sahanın ise 2 lira yapmıştı. Doğru mu? Ama şey şöyle. Yani tahmin şey. Abi yardım vermişler işte. Sen ona bakma.
Bu durum şu anda bizi üzüyor. Çünkü önceden çoluk çocuk vardı. Her tezgahın başında 5 tane çocuk bulunurdu. 27 tane yer vardı. Her birinde başında 5 tane çocuk bulunurdu. Ve çalışırlardı sürekli. Bu mağara çok kalabalıktı. Şu anda kala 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 5-6 tezgahımız kaldı. Ondan biz şu anda çalışıyoruz. Yani çoluk çocuksuz çalışıyoruz yani. Çocuklar olsa daha fazla üretim çıkar. Çocuklar olmadığı için az üretim çıkıyor yani.